Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal Hoca. 2025 LGS'yi geride bıraktık. LGS'ye vitaminle hazırlananlar ben daha önce sanki bu soruyu çözmüştüm deme fırsatına erişmiş oldu. Sol tarafta görmüş olduğunuz çıkmış soruda kullanılan özelliklerin aynısını önceden vitamin LGS'nin denemesinde çıkan bir soruda kullanabiliyoruz. Şimdi diyor ki 36 üzeri 6 birimlik bir çubuğu 48 parçaya bölüyoruz ve oluşan parçalarla da sekizgen oluşturmak için bunu da 8'e bölmemiz gerekiyor. Bundan sonrası tamamen üslü sayıların özellikleriyle alakalı. 36 dediğimiz 6'nın karesi ve kareyi 6 ile çarparsak 6 üzeri 12'dir. Bölü 48 de 2 üzeri 4 yani 16 çarpı 3'tür. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. Yani 1 bölü 8. Onu da 1 bölü 2 üzeri 3 diye yazdım. 6 üzeri 12'yi 3 üzeri 12 çarpı 2 üzeri 12 diye yazabilirim. Bölü. Burada tabanlar aynı olduğu için kuvvetleri topluyoruz. Burada sol taraftaki sorunun bir özelliği işte. 2 üzeri 7 oluyor çarpı 3. Tabanlar aynı olduğunda bölme işleminde kuvvetleri çıkartıyoruz. 3 üzeri 11. Yine tabanlar aynı. 2 üzeri 5. Ve oluşan sekizgenin çevresini soruyor. Yani çarpı 8 yapmam gerekiyor. 8'i de 2 üzeri 3 diye yazabilirim. Yine tabanlar aynıysa kuvvetleri topluyorum. Çarpı 3 üzeri 11 ile cevabı bulmuş oldum. Aynı özellikleri sol tarafta çıkmış soruda kullanarak soruyu başarılı bir şekilde yapabilirsiniz.